Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar efsane şeyler yapacağız. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ufak bir bilgi vereceğim. 1000 saatim kaldı. Tahminime göre 15 gün içinde tamamlamayı düşünüyorum. Arkadaşlar günde iki defa video atacağım. Videolara abanıyorum, canlı yayınlara abanacağım. Allah izin verirse o gün geliyor arkadaşlar. Para kazanmamız artık geliyor. Ve çok mutluyum arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ufak bilgimiz şu. Kanalımızda canlı yayınlarını ve şeyleri değiştireceğim arkadaşlar. Özelliklerini birazcık canlı yayınlarda ve yayınlarda şey değişecek artık arkadaşlar. Mesela şu gün yayın olacak, şu gün yayın olmayacak. Şu gün video gelecek, bugün şu gün gelmeyecek diye iki gün mesela öyle bir teş yapacağız. Arkadaşlar bundan sonra videolarımız iki defa gelecek şu 15-20 gün bir ay içinde. Bir tanesi saat 12'de, bir tanesi saat 3'te, iki tane titanyum videosu gelecek arkadaşlar. 15 gün boyunca böyle abanacağım. Ve arkadaşlar 15 gün içinde hangi videolar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Buna çok ihtiyacım var. Abone olun, like de atın, yorum da yazın. Bugün bir arkadaşım söyledi. Bilal abi dedi. Bu yeni gelen iksir tercümanı konuşamadım yine. Bu şeyi konuşamadım. Tövbe yarabbim. Ya daha yeni yayından çıktım arkadaşlar. Ağzım yüzüme girdi neyse. Bu arkadaşlar rejenerasyon vardı ya, sağlık iksir 2. Onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Ben arkadaşlar eğer oyunda en pahalısı bu. Yani en pahalısı bu ve en güzeli de bu arkadaşlar. Yani en güzeli bu dediğim, yani en çok satılan bu ve en pahalısı galiba buydu. Ne gerekiyordu onun için? Şeker gerekiyor mu? Bilmiyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın şimdi. Şu geldi ya. Şurada zaten bak mesela ben de ilk gün bilmiyordum. Şurada okudum, ben de öğrendim. Yoksa ben gidip Beytos söyleyecektim. Hatta canlı yayında öğretmişlerdi bazı arkadaşlar. Ben de kendi tercümemle öğrendim. Mesela şuna giriyoruz. Şuna hatta ilk önce bakın bakın arkadaşlar. Şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Şunu satın alıyoruz arkadaşlar. Aldık ya. 15K ve para verdik, tamam mı? Bak şimdi boşta diyor. Buraya rejenerasyon. Nerede? Rejenerasyon patlayıcı güveç değil. Patlayıcı iyileştirme eksi 2. Bu değil. Yenilenme. Bu değil. Bir şey söyleyeceğim. Bu yenilenme 2 miydi? Evet evet. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Patlayıcı bir rejenerasyon 2.
Ha ha, şu şu şu. Bakayım. Anında. Anında sağlık 1.25 değil mi? Oğlum bir dakika. Ne gerekiyor? Su, cam, kömür, nedir var? Parlayan o çok pahalı işte. Işık taşı, barut. Barut çok pahalı. Burada en pahalısı parlayan karpuzla ışık taşı tozu. Işık taşı tozu değil mi? Yok. Işık taşı tozu değil de. Parlayan karpuzla barut pahalı bir tek arkadaşlar. Gerisi önemsiz. Yaparız onları arkadaşlar. Allah'tan arkadaşlar bugün dünkü yaptığımız dünkü hatır arkadaşlar, ben bugün maden videosu çekmiştim. Onu da yarın saat 3'te gelecek, haberiniz olsun. Ya bilmiyorum arkadaşlar. Ya önce bu gelir ya da o önce. Büyük ihtimal bunu önce atarım, onu sonra atarım. 3. bölümü o gelir. Bunu ilk başta atarım arkadaşlar. 3'te bir tane daha videomuz gelecek, haberiniz olsun. İkinci kanalıma da arkadaşlar videolar abanıyorum, oraya da haberiniz olsun. Oraya da yakın zamanda arkadaşlar güzel bir şey yapmayı düşünüyoruz. Ya güzel güzel video çekiyoruz arkadaşlar, orada da eğleniyoruz yani. Neyse şimdi Allah'tan arkadaşlar bugün az çok maden yaptıydım. Birazcık karpuz tohumu, karpuz tohumum diyor mu? Altın şeyim vardı Allah'tan. Burada az çok bir de altın da vardır bende ha. Dur bakayım. Aynen. Altınlarım var. Altınlarım var mı? Bitti mi? Dolarlarım var mı da gitti mi? Barut, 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 barut. Barut vardı bende birkaç olsa yine ya. Neredeydi acaba barut lan? Evet, barut olsa torpil yapar. <laughs> Lan var ya. Arkadaşlar bu bayağı ama bak size yalan yalan malan konuşmuyorum. Bu acayip para ediyor. Ya bu arkadaşlar şimdi nerede çok bunu fazla bulabilirsiniz? Mob trap yaparsanız mob trap yerlerinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben de öyle sağ sol arkadaşlardan bana bazı yerlerden vermişlerdi. Onlardan var. Başka var mı? Yok. Chest'e bakayım. Chest'te var mı? Dur, chest yazmayı unuttum lan. Chest. Arkadaşlar yarın tespiti paylaşıyorum, Allah izin verirse, haberiniz olsun. Parlayan karpuz için de karpuz gerekiyor. Berkan ki o 100 abone olunca. Bu. Tamam. Tamam, yeterli. Fazla gerek yok arkadaşlar. Bir tane aldık. Şimdi artık arkadaşlar Avrasya'ya bir dönelim. Bize bunlar gerekiyor. Arkadaşlar şu an mesela bunu bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum. Barut arkadaşlar. Bu da bir kısa bir para taktiği olsun arkadaşlar. Bakın ikisi de acayip para var bakın. Bu ikisi tezgahından. Bir de arkadaşlar biz bu farmı satıyoruz. 7M'den almak isteyen arkadaşlarımız yarın bana Discord'dan yazsınlar. Şuradan birazcık daha, yok dur dur, elimde var. Onların hepsini ben bir çevireyim de. Ondan sonra. Hayır lan. Ne yapıyorum ben? Ona çevirirsem ben bu kafayı yerim.
Dur. Şöyle. Tamam. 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 Şöyle. Bir dakika. Şöyle. Ha. Arkadaşlar ağız bak. Arkadaşlar ARD büyüsü için hadi ufak bir taktik vereyim arkadaşlar. Bu şey var ya, çorak dünyada orada acayip altın çıkıyor arkadaşlar. Oralara gidin. Orada bir madene girin zaten buranın şeyini şimdi şeyini çıkartırsınız. Zararınızı çıkartırsınız arkadaşlar. Ben bunları şimdi bunların alayını yapayım da kullanırım bunları ben. Tamam, 50 tane yaptım. Çok iyi. Daha fazla yapabiliyor mu? Yapamıyoruz. Zaten kalemize karpuz mu bitti lan yüzü. Lan yüzü. Neyse. Barut da oğlum bayağı barut çok az arkadaşlar. Orada da aslında bayağı bir şey çıkıyor arkadaşlar ya. Creeper Creeper çıkıyor. Sadece kesmeniz lazım arkadaşlar. Abi bir dakika, burada gördüm. Oo! Bir stack burada barut varmış. Barut çok pahalı arkadaşlar, çok iyi. Oğlum iki stack oldu. Bir dakika. Var mı lan bizim claim'de? Bunlar burada niye bırakıyorum? Bir daha ben bunları götürürüm oğlum. Tamam. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi şimdi bunu bir dakika lan. Bu muydu? Buydu değil mi en son? Bunu koyacaktık değil mi? Aynen. Tamam. Yetersiz kaynak. Şimdi ne lazım onun için? Şu tamam. Su. Tamam. Cam. Tamam. Nedir var? Parlayan karpuz. Tamam, onları ikisini koyarım. Parlayan karpuz, ışık taşı tozu ve barut. Tamam, suyumuz var zaten. Parlayan karpuzumuzu atalım. Barutumuzu atalım. Şişemiz, şeylerimiz hepsini götürdüm galiba ben arkadaşlar ya. Şurada olması var mıydı ki ben götürmüş olabilirim. Bak, aa, iki tane mi var? Bunu da atalım. Biraz daha bulur muyuz malzeme? Arkadaşlar burada pek malzememiz yok gibi ya. Ama arkadaşlar aslında çok basit ya. Yani artık arkadaşlar bu yeni dünya geldi ya. O çok onunla da artık daha kolay bu parlayan karpuz yapmak. Şu anda mesela hiç sıkıntı çekmedim. Zaman oğlum arkadaşlar mesela bir ganimet kılıcınız olsun. Mesela SP yeriniz şey diyorum, mob trap yeriniz olsun. Oradan zaten acayip kasarsınız arkadaşlar yani. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Şey almamız lazım. Cam. Şurada bizim camımız falan olması lazımdı yani. Ben burada bırakmıştım. Işıktan tozu da var. Boş boşuna para vermek istemiyorum ya. Yalnız arkadaşlar spam çok güzel olmuş. Hala ben bu spamı çok güzel şaşırıyorum ya. Adamlar yapmış bu sporu ya.
4 burada cam olması lazım bak. Dur kömür de eksik yalnız ha. Kömür de alak da giderken sıkışmıyor. Lan bitti kafalar burada. Ha Berat. Ben bugün biti kafası çıkarttım kuzen. O dünyadan, çoraklı dünyasından. He. Oğlum ben de çok şaşırdım. Oğlum çöküyorlar, çöküyor. Acayip çöküyorlar farmlara. Çöküyoruz oğlum zaten. Acıdık mı biz oralara? Acımıyoruz oğlum. Chest yazalım şöyle. Burada kömür mömür. Oğlum bir dakika, benim kömür hepsi satıldı mı, iptal edilmiş. İnşallah iptal edilmiştir. Şimdi ben bir kömür almak zorunda kalacağım. Cam da almak zorunda kalacağım. Of of para. İyi tamam, biz sana bir şey olduğu zaman alt üst yaparız. Ben şu malzemeleri arkadaşlar bir hazırladım geleyim ya. Böyle olmayacak yoksa. Tamam. Arkadaşlar devam edelim. Ben iksirlerimi arkadaşlar attım. Mesela üretime şu an başladı. Bayağı da bir malzeme attım arkadaşlar. 64 tane bundan, 75 tane bundan, 16 tane cam. Cam da pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Böyle böyle arkadaşlar ben paranın yolunu bulurum. Ya arkadaşlar ya bir de yakında arkadaşlar bir 10 gün 15 gün içinde ben şey yapmayı ya da ne 15 günü ya. Arkadaşlar büyük ihtimal yarın bugün burayı sattıktan sonra ben sıfırdan bir seri yapmayı düşünüyorum sizler için. Ben nasıl hızlı para kazanacağım size onları göstereceğim. Nasıl taktiklerimi iyi izleyin arkadaşlar. Sağlam şeklinde geliyorum. Bu sefer sıfırdan teri benden korksun. Oradaki amacımız da şey yapmak arkadaşlar. Bir tane spamını aldıktan sonra seri bitiyor arkadaşlar. Yani mesela inek, koyun, tavuk olsun aldık mı bitiyor. Ben öyle yapacağım. Size adam akıllı oyunu öğreteyim. Ya bir şey. Bakalım bakalım arkadaşlar. Ben şimdi buradan biraz bitsin. Ben biraz bekleyeyim. Sonra arkadaşlar devam edelim o biçtikten sonra. Arkadaşlar devam edelim. Burada arkadaşlar iksirlerimizin bir sıra iki sıra o yaptık. Şimdi arkadaşlar iki yerde satma yöntemi bulacağız. Bir Pandora dağlarından bir de normal marketten bir deneyelim. Hangisi daha yerde ucuz ya da pahalıysa orada satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani sonra satılır arkadaşlar. Bunlar bayağı bir pahalı satılıyor. Bir de iyi satılıyor arkadaşlar. Güzel bir şey satılıyor. Bir Pandora dağlarına önce bir Pandora dağlarına bir gidelim. Ondan sonra da oradan da şey yapacağız. Ve 500 şey puanım var ha. Bir dakika. Burada market ha. Burada tamam market. Tamam burada satabiliriz. Burada rejenerasyon bu. Yok lan bu değil. Değil. Bu değil. Bu değil. Ha bunlar. Bunlar da değil. Bu değil. Bir dakika. Cam. Hayvan gibi alıyoruz ya.
Bir dakika. Oo. Kaç K koysak? Ha, diğerleri ki. Sonra bunlar 5K koymuşlar. Biz tanesini 5K'dan koysak alırlar mı? Belki 3K'dan koysak alırlar belki. Evet, dur. Tüccar eklem. Fiyat anlatalım. Tüccar ekle. 5 yok lan. 11 nokta. Bir de bunu fiyat satak. Piyasası ne bunun ya? 6K yapak. Evet. Ya tamam. 6K koyduk değil mi bakayım? Lan hayır yapma. Zarara girmek de. Ya zarara girsek de kurtuluruz o zarardan biz ya. Bok kurtuluruz. Çabuk gidelim. 6K 6K koyduk, bundan almazlar belki. Vay. 19 tane koyduk. İsimsizlerine koyduk lan. Değil pardon lan. Oğlum çok karıştırdım ha. Oğlum. Bir dakika. Ya. Varmış lan burada. Biz ne koyduk? Yok lan. Yenileyici koyduk. Aldılar mı? Aldılar mı? Yok. Biz nereye koyduk onları? Yok. Bizim depo nerede? 5 60K'dan mı koyduk lan? Bunun 60K ne koyduk? 18 iptal et. Zaten böyle 6K diyor. 6K diyor, tamam. Şimdi satak bakalım. 18 olan zaten benim. Oradan bakarız, buluruz, dur. 18 19 yenilenen yok burada ben. Patlayıcı oğlum 18. Derileceğim ya. Allah'ım çok kafa karıştırıcı.
Aman hiçbir şey anlamadım. Biz bunu normal dünya satak arkadaşlar. Arkadaşlar kafa kafa çok 15 dakika olmuş lan video. Arkadaşlar iksirimizi koymaya başardık sonunda. Bir dakikada yani temiz para. Alırlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde bu kadarlık olsun. Ufak bir öğretme videosu çektim arkadaşlar. Bu arkadaşımızın bilmediği için çektim bu videoyu. Neyse hadi hoşça kalın ve bay bay.